Yani For Romanian Man burada problem çıkardı S2G'ye. Rip 7'ın zaten alınmış olması bayağı büyük bir problemdi. Şimdi burada Sylas'ın üstüne doğru basmak istiyorlar. Karşılayacak burada oyuncular ama hayır. Merdiven avantajını kullanmak isteyecek. İlk oyuncu düştü. Redox modu düştü. Neler oluyor? 3 gelir mi? Hadi 3 de gelsin. 4 de gelir artık. Sen bunu yapabilirsin Sylas. Hadi çok yakın. Bir can aldı belki de oyuncunun. Burayı oynayabilirsin sen. Daha önce nereleri oynadın? Burası senin için çok kolay ama iyiliğimiz yok maalesef ama Devri'nin de iyiydi yok. Hadi. Bandajlanıyor oyuncu. Burayı ipten alabilirsin sen. Oh! Organsa geldi ve Sylas!
Bombaları yolluyor, yanıcıları yolluyor. Elinde UMP'si var Sylas. 3 skora sahip araçla birlikte geldiler. Şu an için Hamsici de durumunu toparlamak istiyor. Sylas mermileri yolluyor.
Çok güzel.
Bu ilk knock Sylas. Haydi devam et buradan. Hamsici de bu arada buldu. Hamsici de bu arada buldu.
Harika!
2'ye 2'ye geldi. Bir oyuncu daha düştü. Sylas burada durumu getirdi ve takım
Evdelendi. S2G süpürmeyi başardı. Sylas kalan son oyuncu ama yani dün de tek başına kaldığında neler yapabildiğini bizlere göstermişti. Bakalım burada Andorex'e karşı, Spron'a karşı neler yapıyor olacak. Şimdi onun açısını bozmak istiyorlar ama harika bir bomba. Geometri çalışılmış buraya gelinmeden önce. Harika bir şekilde burada Andorex'i yere seriyor olacak ve Spron'un da gelişini biraz olsun erteledi. Oraya doğru da bir bomba var. Spron'u bulabilecek mi? Evet, Molly ile beraber buluyor ve Sylas. Sylas burada rakiplerin üstüne doğru açık bir koşu gerçekleştiriyor. İlk rakibini düşürdü, ikincisi de düşürdü ve bu tabii ki de Gedson'un sonunun geldiğinin habercisi. Sylas 4 skora sahip şu anda takım için oldukça başarılı işlere imza atıyor.
Şu an bir anda bitebilir
Yani şurası Sylas'ın.
7-4 izleyebilecek miyiz sence Can?
Yani Sylas tabii ki de potansiyeli olan bir oyuncu. Şimdi üst kata çıkmayı tercih etti burada. Yine Snozy yerde kaldı, üstüne doğru giden bir diğer oyuncu daha White'e karşı da çok agresif bir oyun. Acaba devamını getirebilecek mi? Artık o skorları çekmek zorunda olduğunu ben en azından hissediyorum. O skoru çekecektir. Üstüne doğru gelen bir diğer oyuncu. O da yerde. Mükemmel bir oyun ya. Yani şuraya bakar mısın? Sylas.
Silas'ın
O bahsettiğin clutch pozisyonu işte şu anda hakkını vererek.
çok fazla gördük. Sylas'ın 1v4'lerini çok fazla izledik bugün. Şu anda sadece 2 kişi bırakmayı başardı.
Oo, bu arada üstüne doğru da gidiyor şimdi Forza. Sylas acaba o jump shot'ın etkisini gösterebilecek mi? 1'e karşı 2'lik bir oyun. Sylas birincisini indirdi. İnanılmaz bir oyun burada Sylas'tan. Görecek miyiz acaba Sylas? Şimdi Torex bu arada Rayz'i yakalayan isim. Rayz orada yardım etmesi pek de muhtemel değil. Oldukça zorlu olacak. Ramsey'i kaldırmayı başardılar. Demon bu arada Ramsey'i tekrardan yerde kalıyor bu bölgede. Şimdi Torex'in bulunduğu bölgeye doğru. Spray denemesi Calse. Sylas bu arada Demon'ı yere sermeyi başardı Sylas. Ve 1'e karşı 2'lik bir pozisyon burada. İnanılmaz bir oyun. Birazcık geç kaldık ama şu an giden ekibini burada 1'e 3'lük pozisyonda alaşağı etmeyi başardı.
Sylas can açtı.
Kaldırma işlemi de gerçekleşirse Sylas'ın buraya hızlı bir müdahale etmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Good Guys burada toparlandı. Tahdidi tehlike yaratabilir derken Sylas girdi içeriye. Önce Folky'yi sonra Rome'u bütün oyuncuları düşürmeyi başardı.
Sylas.
O da bakalım buradaki savaşın kaderini değiştirebilecek mi? Sylas Boran'a doğru mermileri gönderen isim Rayz oldu. Güzel de düşürmeyi başardı Boran'ı. Şimdi bakalım Rayz o çatıdaki savunmayı gerçekleştirebilecek mi? 3 oyuncu. Lux'ı yakalayan isim Sylas oldu bu arada. Çok güzel pişirilen bir bombayla 2'ye 4 savaşı S2G kazanmak üzere olabilir. 2'ye 2'ye kadar geldi pozisyon. Sylas şu anda alt kata doğru inen bir Reis'i izliyoruz. Maximo Hamsici'yi düşürmeyi başardı. Rayz alt katta, mermisi bitti. Burada birazcık işleri karıştı ama Rayz buraya gelip işi tamamen toparladı. Yerden Hamsici'yi kaldıracak.
Reis'in Boran'ı vurması. Reis'in Boran'ı vurması kesinlikle çözdü bütün fight'ı.
Kesinlikle ilk etapta
Hızlı bir şekilde Sylas da burada geçti. Burada KS 1'e 3'lük durum oynamak zorunda. Tek başına bakalım bu evi koruyabilecek mi? Oraya doğru bir yanıcı gönderildi. Şimdi aşağı doğru atlayacak.
Oo. O aslında geçen gördüğümüz o atlayarak vurma olayları işte yine karşımıza çıkıyor.
KS'den çok başarılı bir oyun.
Birazcık kafa karıştırdı. Yani Kamikaze'ye karşı güzel bir oyuna karşımıza çıktı. Şimdi Calse yerde öte yandan.
Cidden güzel bir oyunlar oynandı ama
Sylas da içeri girdi, temizledi, çıktı. Yani aslında Kalseli olacak aynı şekilde. Artık onun ekranındayız. Uzi'den mükemmel bir oyun. Kalse'ye çok ciddi bir hasar verdi ama geçit verecekler mi Uzi? Bir oyuncu yere sermeyi başarmıştı şimdi. Sylas aynı şekilde o da. Online'la burun buruna gelecek ve skorer alınıyor. Bakalım o bitirici hamleler gelecek mi? Sylas kendine çok güzel bir cover yarattı. Şu oyuna bakar mısın? Onu da yere sermeyi başarıyor. Sylas'tan inanılmaz bir oyun. Yani daha iyisi olamazdı. O skoru da çekecek artık garantiye almak adına oyunları. Sylas tek başına adeta geçit vermiyor Getso Esports'a. Daha da diplerde olacak. Artık onları gözüne kestirdi. Şöyle bir ama nokta doğru bir hamlede bulunuyor. Sylas'tan Aks'ın güzel mücadelesi. Sylas buradan başarılı bir şekilde çıkmayı başardı. Şimdi Sefir karşısında şöyle bir prefire'larla çıktı. Mükemmel bir oyun. Bir de ikili düşün üstüne sererse gerçekten de çok çok iyi bir oyun başarmış olacak.
şimdi Good Guys üzerine doğru gelmiş Sylas. AKM mermilerini güzel gönderecek. Bir yandan Folky alındı. Braum da o neymiş? O neymiş? Sylas sen neler yapıyorsun? Bir yandan Rip 7 üzerine doğru da mermiler gönderirken The Wolf keçi yakalayacak arkalardan. Rip 7 takım arkadaşı Folky'yi tutmaya çalışırken Rayz agresif bir şekilde buraya girmek istiyor. Hızlı bir şekilde buraya oyun kurulacak. Şimdi Rip 7 tarafından, Rip 7 da burada görülecek. Rip 7 tarafından şimdi bir oyuncu yere serildi. Sylas burada The Wolf'u, çok özür dilerim, Rip 7'ı almış olsa
Ben sana şöyle söyleyeyim. Bu tahmin yarışmasında da yavaş yavaş New Worlds görmeye başlayabiliriz.
Tabii yani niye görmüyorduk aslında, benim de sorguladığım bir şey olmaya başladı 142.
Şu performans. Oh!
Ego yakalandı. Sylas 2'ye 1 pozisyonda kalacak şimdi. DBS'le beraber Related ona sürpriz yapmak isteyebilir. Sylas ev içerisinde sanırım burada bizlere bir oyun izletmek isteyecek. 2'ye 1 pozisyonda bir bomba çekti. Şimdi çatıya doğru bir bomba atacak. Herhangi bir başarı sağlıyor mu aslında? Çok da iyi pişirmiş, onu söylemek lazım.
Kapı yakıldı. O kapıdan da çıkmak istemiyorlar. O eve basmaları gerekecek. Related görüldü. Güzel de bir hasar verildi aslında. Şimdi açıkta yakalayacak. Sylas sever demiştik. Şimdi böyle hızlı bir şekilde araçlarımıza tekrar kuzeye doğru yönlendirdiler. Sürel çok iyi yerde kalıyor. Fenerbahçe yine oyuncu eksiği olmasına rağmen yerde.
Sylas.
Sylas yani o pozisyonu tekrardan izliyoruz burada. Aslında çok bulmuş gibi gözüküyor Dark Passage bu ev grubundan istediklerini alacak. Kamikaze Sylas'ın bombasıyla tanışacak. Burada Cedric de Sylas'ın mermileriyle tanışıyor. Yani New Worlds kadrosu Sylas'ın bütün ekipmanlarıyla bir tür tanıştı gibi.
Evet.
Kaçırmak istiyorlar. Kamikaze Related hala alan içerisinde bulunmaya devam ederken burada ortadaki kulübe alındı ama Sylas'ı parça pinçik ediyor Cedric'in mermileri ama bu bölgeye gelen bomba da ikiliyi aşağı çekmiş gibi.
Of of of. Bir bomba olsaydı belki oyuncularda oyunun kaderini değiştirebilirdi ama Sylas koşusuna başladı.
Basıyor Sylas.
Canı az yakalayacak burada Keçi. Sylas M4 ile birlikte kayanın üzerine çıktı ve iki oyuncuyu birden bitirecek. S2G kazanacak.
Oyuncuyu baymayı başardıkları için hızlı bir şekilde Virtus Pro'nun üstüne doğru gelmek isteyecekler ama bir bombayla beraber Hamsici aşağı çekecek ama Tulika Sylas tarafından görülüyor ve hızlı bir şekilde aşağı çekilecek.
Yerde.
Şimdi Calse burada rakiplerini arkadan görmek isteyecek ama Oldboy'un da düşürülmesi bizler için oldukça iyi bir haber.
Alsen'in dikkatli olması lazım.
Mir de zaten yerdeydi ama Sylas yere çekilecek. HBVP de katılmış dışarıdan buraya.
De bombayı. Fakat
Uuu, tek bomba! Sylas, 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 Sylas! Bombayı atabilir mi bilmiyorum diyecektim ama çocuk atıyor.
iyi bomba sayesinde S2G 2 oyuncu kaldırmayı da başardı. Bravo Sylas, bravo Sylas. S2G'de 2 oyuncu yerde. Kim bu oyuncular?
Woodson bu bombaya bitecek. Sylas. Müthiş almayacağız çünkü rakibimiz PSX of düşürülüyor.
Sylas Titan'dan PSX aldı.
Müthiş yani inanılmaz. Şimdi burada Sylas bir de son oyuncu Tiki de buluyor ve
Sen nesin be Sylas'ım be? Sylas'ım benim be.
evet geçtik.
Da almamız gerekecek.
İçeriye doğru giriyoruz şu anda. Sylas içeriye atmak istiyor.
Açıkta Sylas!
TCC'yi gördü.
Sylas!
Mermiler geliyor. Lütfen bitirelim bunu.
Sylas!
Düştü şu anda çok iyi bir şekilde artık duvarın arkasında geçişimizde herhangi bir engel bulunmuyor. Oyuncu kayıpları yaşamalarını istiyoruz. Özellikle Ege Eğitim Sylas.
İşte Sylas!
Zerçi de buluyor. Burada neler oluyor? 10. skorumuza ulaştık.
Ekipmanlarını alacak.
Ekipmanları çok işimize gelecek. Artık kit basabileceğinin farkında Sylas. Hala düşüremedi.
Sylas neler yapıyorsun?
Hadi onları al.
Sylas!
Lütfen bir mermi daha gelsin. Evet bitiriyor.
Sylas bir!
Bir tane daha gelsin bileydi lütfen.
Al onu da.
Lütfen bir tane.